Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squid Game ikinci bölüm çekiyorum. Bu sefer D R A dört ile, yani Buğra ile çekiyorum.
Aynı.
Nasılsın Buğra?
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Oyun
Oyunlar başlıyor şimdi arkadaşlar. Duvarın yanına gel. Beraber çalışacağız. Amacımız son oyuna kadar beraber gitmek. Son oyunda ikimizden birisi ölecek. Video sahibi olduğum için belki bana salabilir herhalde. Salacak mı? İki kişi oynanmaz ki oyun. Değil mi?
Ya sen kazanacaksın ya da ben kazanacağım. Bacı kardeş.
Ben şu an muhafız olabiliyorum. Ama sizin için oyuncu olacağım.
Ben de muhafız olmak istiyorum. Nasıl?
Sen olabilir. Ben daha önce oynadığım için bana verdi.
Ya sen kazanacaksın.
Allah'ım ne olur bebeği bana versin. Allah'ım ne olur bebeği bana versin. Amin.
Ya sen kazanacaksın ya ben kazanacağım bacı kardeş. Ne oldu?
Arkadaşlar çok iyi yapıyor. Tamam tamam tamam. Mingle.
İkinci oyun bu.
Şu ip atlama mı? What the?
What the hell?
Oğlum dur. Beynim yandı lan.
Karışık.
Ben, ya yirmi ikiye verdi ya. Bana versene bebeği. iki x para veriyor. Bu kim ya? Pembe kıyafetli pembiş. Arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi <laughs> bilmiyorum. Bu sefer Buğra'yla oynuyoruz. Normalde tek başıma oynuyordum. İlk defa Buğra'yla oynuyorum.
Bayağı bir videomuz oldu.
Evet arkadaşlar. Bir günde bayağı video çektik. Yarın falan yükleyeceğim.
Gel.
Neredesin?
Burada.
Ben en sağdayım. Neredesin? Bak ben buradayım.
Ben
Seni arıyorum ben şu an.
öleceğim galiba.
Sen en solda mısın?
Uzaylarda.
Ortalarda mı?
Abi kardeşim.
Adamsın be frontman. Bir lira yürüyemiyor. Kendi yapıyor ya yeşil kırmızı.
İtme şeyi var.
Evet. Yeşilin arkasına gidip yapacağım.
Beni gelmiyor şu an. İstediğin kişiyi öldürebiliyor mu görevli olunca?
Evet. Hayır lan.
Ben çok yakınım.
İşte ben. Neredesin? Aa gördüm seni. Bak şey yaptıktan sonra çizgiyi geçme. Tamam mı? Şey yaptıktan sonra çizgiyi <laughs> geçme.
Neden?
Gel buraya. Gel buraya.
Bu birisini ittirme.
Tamam gel buraya. <laughs> Bodyguard. Arkadaşlar bu oyun çok iyi. İtme çok iyi. <laughs> Birbirimizi ettik. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli.
İkisi kaldı.
Bu oyunu size tercih ederim çünkü oyun efsane arkadaşlar.
Ha.
Kendinizi diğerler şöyle sırtına alabiliyorsun.
Ha Frontman neden yarışta?
Öyle de ondan.
İşte bir süre mo lobiyle oynayacaksınız. Lobiyle o ne lan?
Arkadaşlar oyun efsane. Size tercih ederim.
Sekiz oyuncu gitmiş.
Oynayın bence arkadaşlar bu oyunu. Sesim inşallah fazla geliyordur. Bilmiyorum sesim nasıl geldiğini.
Hey!
Bağırma. Tamam mı? Bağırma. Ben oya veriyorum.
Hadi başlıyoruz.
İnşallah Cem ablanı denmez.
Evolution Thanos.
Ben de.
İnşallah Cem oyunu denmez.
Oyuncular sürdürmeyi seçiyor.
Şoko şoko loko lo. Ringa ringa ring. Oo ben öbür tarafa geçtim.
Ben de.
Oğlum ben direkt kapı açılmadan. Buğra neredesin?
De orada.
Ben ortadaki en sağdaki yatağa gidiyorum bak. Şu ortadaki en sağdaki gel.
Ben dövüş mü var?
Evet.
Furkan, sen neden o, o birinci
Ortadaki en son.
Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
sezon gibi dediğini dinliyor?
Yalnız geçir.
Oğlum neden dövüş var?
Gel. Vurma bana. Canım gidiyor. Vurma.
Nerede o? Dokununca vuruyor mu oğlum?
Buğra bak.
Tamam.
Seni öldürebilirim bak.
Nasıl vurdu?
Ben bu oyunda daha iyiyim.
Furkan doğru Furkan. Birisi var vuruyor.
Kaç kaç. Hemen yanındaki yere gel.
Furkan,
Şu. Hatta gel.
Gel gel kenarlarda dur.
Şuraya, şuraya gel. Nedense hep biz kaybediyoruz.
Furkan.
Ama bir şekil hallediyoruz.
Hiçbirin yatağına gidelim mi?
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelerde hakkım var.
Böyle yap ikide bir.
Hayat bazen acımasız olsun.
Lan.
<laughs> Şaka şakadır.
Ölürüm.
Gel şu yandakine dalak. Hazır mısın? üç, iki, bir dal. Çıkar biri karşıma sen çık. Hadi be.
Öldüm mü?
Ölmedim. Dalıyordum.
Lan ortaya gittim.
Tam yumruk vuracağım. Geberteceğim.
Üç oyuncu ortadan kaldırıldı.
Gebersinler.
üç oyun,
Arkadaşlar bu tam bir şey.
Ne diyor lan?
üç tane oyuncu ölmüş mü?
Tam.
De, kabul ediyorum.
Ez ağlayın bebeler.
Oğlum çarpı sesi.
Saplarım size oğlum.
Herkes yay.
Siz el alem çocuğuna mı karışıyorsunuz oğlum?
Biz Adana çocuğuzdur ha.
Dinga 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 gün. Dinga ginga gün.
Dışarıda başka bir şey çalıyor.
Bu ne?
Buğra gel, seninle takım olacağız. Pentapton muydu neydi?
Gel.
Pentapton evet.
Lan bir tane kız bizi takip ediyor.
Ortaya gel gel. Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelerde aklım var.
Ölürsek ne olacak benim yüzümden?
Hayat bazen acımasız olsa da yine yarar.
Üç kişi.
Maalesef öleceksin.
Ya gelin oğlum.
Bir de Beşiktaş sana geliyormuş.
Beş kişi olduk bir şekilde.
Beşiktaş sana geliyormuş.
Nedense hep biz kaybediyoruz. Bir şekil hallediyoruz.
Üçüncü oyun neydi?
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Beşiktaş mı?
Yalnız geçirdiğim gecelerde aklım var.
Anladı yanlışlıkla üçüncü oyun oldu.
Hayat bazen acımasız olsa da yarar.
Hı. Ya üçüncü oyun.
Merak etme, o kolay oğlum. Işık yanıyor dokunuyorsun. Işık dokunuyor alıyorsun. Ben de çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelerde aklım var.
Sizin bacaklarınız bağlı mı?
İnşallah bebe gelmez ya. İnşallah bu bebe değildir. Kolay oğlum bu. Arkadaşlar bu oyunda diğerleri yüzünden ölmek, ölebiliriz yani. Oyunu biliyorsun değil mi? Bak ışık yanıyor alıyorsun. Işık yanıyor alıyorsun. Oğlum bak.
Sen yap yap yap.
Işık yalan alacaksın lan da. Bak şuna basacaksın. Heh. Al. Heh, dokunacaksın. Çok kolay oğlum o.
Yedek üstüne basıyor.
Uğra hadi iki dakika kaldı. Heh, yaptım. Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
<laughs> Çok komik. Çok komik. <laughs>
Yalnız geçirdiğim gecelerde aklım var.
Hadi yap lan. Çektir şu topu.
Hadi oğlum. Oğlum.
Top sektirme değil mi onu?
Ne top sektirme sonuçta.
O ne?
Oğlum biz de niye V I P ile oynuyoruz?
Bacak.
V I P'lerle.
O ne yapıyorsa?
Biz de öleceğiz, onlar ölmeyecekler. Adalet istiyoruz. Adalet.
Ne yapıyor lan bu?
Topaç. Adalet istiyoruz. Adalet.
Bitiriyorsa.
Biz öleceğiz, bunlar ölmeyecek. V I P'ler lan. Biri ölce ölmeyecek.
Şimdi öleceksiniz bence ya.
Hile lan.
Kasıldı lan.
Bu son oyun.
Yaptı.
Yapıdan işte.
Geçtik. Alkışlayın. Buğra. Arkadaşlar bitirdik oyunu.
<laughs> O Obez.
Oğlum obez demesene çocuğa. Arkadaşlar bu kardeşini ikide bir obez deyip deyip duruyor. Ben de o yüzden azarlıyorum onu.
Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Çok obez diyor çocuğa.
Furkan Furkan.
Sen de diyorsun.
Demiyorum ben o kadar da obez. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Ne yapacağız şimdi?
Yalnız geçirdiğim geceler aklımda.
Aa! Aa!
Hayat bazen acımasız olsa.
Aa! Aa!
Ne oldu?
Ne oldu?
Bacağıma telefonu fırlattı.
<laughs>
Komik misin sen Tuğra?
Ay kay düştü.
Ne yapacağız şimdi?
Ya! On... Arkadaşlar küfür edebilirim. O yüzden özür dilerim. Mikrofonu kapatıyorum. Arkadaşlar mikrofonu açtım. Mikrofonu kapatınca nedense ses bir an çok, oyun bir an çok kasmaya başladı. Şu an çok iyi arkadaşlar.
Ringa ringari, ringa ringari.
Bir daha oğlum bir dur. Konuşmama izin ver. Arkadaşlar bundan sonra mikrofonu kapatmıyorum. Normalde kasıyordum, şu an kasmıyor. Ve ringa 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 ringa.
Havada bile rengarenk yapıyoruz.
Arkadaşlar süre bitti. Ee, bitiremeyenler gebersin. Sonra da ağlasın bebeler.
Daha on oyuncu kaldı. Su oyuncu sonunda.
Ringa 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 ring.
Beş kişi ölmüş.
Ringa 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 ring. Arkadaşlar sesim çok güzeldir. Normalde benim sesim öyle değil ama videoda sesim bebe gibi çıkıyor. Ben ortaokula gidiyorum. Ee, ortaokul kaç olduğunu siz tahmin edin artık.
Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Ne? Durun.
Gel gel.
Arkadaşlar mikrofonu geri açtım.
Şu, şu. Gel.
Şu an Buğra'yla yan yanayım.
Gel Furkan rıngar rıngar yapalım.
Ya bu bak bu görevlilerden nefret ediyorum ya.
Neredesin oğlum?
Gel al.
Rıngar rıngar. Bir bak.
Buğra kaç? İki gel. Gel Buğra, gel Buğra. Buğra.
Girdim. Girdim, kapat kapıyı kapat.
Kapıyı kapa.
Kimse girmesin inşallah.
Kilitledik. İki kişiden oluşan gruplu.
Görevli gelip bakacak mı?
Evet.
Ay direğinde böyle delikten bakıyormuş.
Odanın kapısı da kırmızı ışığa yanıyor.
Ay direğinde böyle delikten sizi vuruyormuş.
Onu biliyorsun.
Arkadaşlar şu an buradayız. Arkadaşlar şu an. Artık kapıyı açarlarsa mutlu olacağız. Arkadaşlar bir kişi ölmesi lazım. Eğer iki kişi ölürse neden? Neden aynı odaya girmediler belli değil.
Kilidi açıyorum.
Arkadaşlar mikrofonu kapatıyorum. Arkadaşlar açtım mikrofonu. Annem geldi.
Arkadaşlar saniye, saniyeyle kurtulduk.
Evet arkadaşlar.
Hadi uyuyun gari.
Arkadaşlar geri açtım mikrofonu. Neredesin?
Gel buradan, gel buraya buraya.
Kaç kişi? Buğra neredesin?
Üç, dört kişi gerekiyor.
Bir kişiden diyormuş. Bir kişi bir kişi.
Bir kişi mi?
Evet. Kilitle.
Benim odamda birisi ölmüş.
Tam boş ver hadi. Gir kapıyı kapat, kilitle.
Dedim.
Nereden kilitlendiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Nereden? Var mı? Tamam.
Şu kenar benim ha.
Kapı açıldı, açılıyor kendi kendine. Dışarıdaki mi aç açamıyor?
Yok. Arkadaşlar mikrofonu kapatıyorum yine. Arkadaşlar mikrofonu geri açtım. İkide bir kapatıp açıp kapatıp açıp durup duruyorum arkadaşlar.
Arkadaş.
Zorundayım. Ha, bu kadar. Bundan sonra çok konuşmayabilirim.
Dur.
Belki sesim de çok az geliyordur. Bilmiyorum. Oyun bitince bakacağım. Hem Getting Over videosunu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar. Oğlum ben yine geçtim karşıya.
Ben geçmedim.
Oyun başlamadı.
Ben geçmedim. Kimse geçmedi oğlum.
Arkadaşlar bu oyunda hile var. Oo geçtim.
Bu ne ya? Sıra sıra mı gidiyoruz?
Evet ben içeri girdim. Bir tane adam sayesinde.
Giremiyorum ben. O çok zor bu. Öldüm ben.
Yalan.
Evet.
Arkadaşlar Buğra öldü.
Delikten düştüm.
Oğlum ben deliği unuttum. Allah'tan geçtim. Arkadaşlar Buğra delikten düştü.
İkinci turda oynar mıyız?
Arkadaşlar ikinci tur o videoda olmayacak ama biz oynayacağız. Buğra. Dur. Arkadaşlar bir dakika mikrofonu kapatıyorum yine.
Arkadaşlar geri başladık. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben mikrofonu kapatınca oyun çok kasıyor. İnşallah kameraya yansımıyordur. Hmm, bu kadar.
Ben tekrar doğdum.
Nasıl?
Ama o yarışlara katılamıyorum galiba.
İzleyebiliyorsan beni izle. Babaları izle, babaya. Ne bakıyorsun oğlum? Ne yapacaksın?
Oyn oynayabiliyorum galiba.
Sıkacağım mı oğlum? Sık lan. Sık, adamsan sık. Arkadaşlar bana sıkıyordun. Tehdit etti beni. Ben de onu tehdit ettim. Ne diyeyim yani? Glass. Arkadaşlar inşallah camı gören en önden gider. Camı gören ölmemiştir inşallah arkadaşlar. Ölmediyse çok şanslıyız.
Hangisi?
Şu bir tanesi camı görüyor ya, camcı.
Hı.
Camın hangisi şey olduğunu görebiliyor. Welcome me. Welcome. Oo, birini buldular bile. Oo. Karşıma sen çıkamazsın.
Oğlum çok kısaymış cam oyunu.
Oğlum çok kolaymış bu. What the?
Çok kısa.
Evet. Oğlum bir saniye bile sürmedi arkadaşlar. Adam direkt yellow görüyormuş.
Furkan. Hangi oyun var?
Sol sağ sol sağ sol sağ.
Bu oyun.
O değil.
Bu.
O değil.
Takım seç.
Arkadaşlar ben her zaman oyun. Hatta
Ben oynuyorum.
bebek için hayır dedim bu oyunu.
Gel. Gel Furkan, yeniden başladı.
Thank you bro.
Oyun bitti, gel.
Arkadaşlar son oyun.
Oğlum ben de katıldım.
Sen katılmadın ki. Sen yoksun.
Geldim.
Gel. Arkadaşlar galiba Buğra da katılmış. Şöyle bir şeyler diyor ama.
Bilmiyorum. Bir şey diyor bana.
Bilmiyorum ben.
En baştan başlıyorum galiba.
Arkadaşlar ilk defa sona geldim. Yemin ederim ki. Yemin etmeyeyim hatta. İlk defa sona geldim arkadaşlar. Ciddiyim.
Oğlum bıçaklama oyunu geldi. Mavi şey geldi ya.
Sen yeni oyuna girmişsin.
Şey olur mu?
Olmaz sana.
Furkan. O mavi takım kırmızı takım oyunu.
Ya sus oğlum hadi ya, videodayız. Arkadaşlar şimdi yiyebileceğim kadar yemek yiyeyim. Nam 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 nam. Tepsi. Tepsiyi de yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar beni çatalıyor. Arkadaşlar bu ne biçim oyun? Herkes birbirini çatallıyor.
Çıkar biri karşıma, sen çıkama. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar sonraki oyunda ben görevli olacağım. Bilin. Ama videoyu kapatıyorum.
Öldüm ben.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Diyecektim de arkadaşlar ilk bunu izleyeyim. Neymiş arkadaşlar? O ne? Arkadaşlar beni fırına verdiler. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.